Koronavirüs'e yakalanan ve zor bir süreçten geçen Sadakatsiz dizisinin usta oyuncusu Burak Sergen taburcu oldu. Sergen, hastane çıkışında basın mensuplarını karşısında görünce çok mutlu oldu. Ünlü oyuncu, kırk beş gün sonra ilk defa gün yüzüne çıkıyorum, bu hastalığı yendiğime çok mutluyum, berbat bir şey ve çok ciddiye alınması gereken bir şey, dedi. Sergen'in doktoru ise, evde rehabilitasyon süremiz olacak, kontrollerimiz devam edecek, biz yine hastamızı evine sağlıklı bir şekilde uğurlamaktan mutluluk duyuyoruz, şeklinde konuştu.
Ne haber? Nasılsınız? Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Çok iyi gördük sizi.
Nasıl buldunuz?
Özledik sizleri. Harika bulduk gerçekten.
He? Gelmiş geçmiş İyi misin? Gel Cansıncığım, yanıma gel. Ya beyler, kırk beş gün sonra ilk defa gün yüzüne çıkıyorum.
Nasılsınız efendim öncelikle?
Çok mutluyum, acayip mutluyum. Yani e, yendiğime çok mutluyum. Bu hastalığı çok berbat bir şey ve çok ciddiye alınması gereken bir şey.
Bundan sonraki süreçte evde bir rehabilitasyon e, sürecimiz olacak. Zaman zaman kontrol ve takipleri devam edecek. E, biz yine hastamızı evine e, sağlıkla, şifa ile uğurlamaktan, yolcu etmekten mutluluk duyuyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok, çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok geçmiş olsun.